Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bunlar görümcemin çeyizindeki, yani sandığındaki çeyizlik yazmaları. Hepsi işlemeli arkadaşlar. Hiçbirinde düz yok. Hepsi iğne oyalı olan var, düz işlemeli olanlar var. Şimdi sizlere onları göstereceğim. İnanamayacaksınız kaç adet olduğuna. İnanın tek tek saydım. Ee, daha önce paylaştığım videoda sayısını söylememiştim. Tahmini yani yüz elli iki yüz tane demiştim ama bakalım gerçekten kaç taneymiş. İnanın tek tek saydım. Yani bir yarısı kadar da göstermediklerim var. Çünkü masaya sığdıramadım ben onları. Ama onları da saydım. Tek tek şimdi size söyleyeceğim. Bunların hepsi görümcemin. Siz bu kadar kesinlikle yapmayın. Hiç gerek yok çünkü. Yani kapalı dahi olsanız bu kadar yazma kullanamazsınız. Yani mümkün değil. Kayınvalidem kapalı olduğu halde bu kadar kullandığı yazmalar yok. Ama çeyiz sandığında olmazsa olmazlar. Dediğim gibi bohçalara da koyabilirsiniz. Gideceğiniz yere hediye de götürebilirsiniz. Kayınvalidem çok kendisi sevdiği için böyle bir yerlere eli boş gitmemek için yaptırıyor. Giderken hediye, yani inanın bunun yarısı kadar da hediye götürmüşlüğü varmış kendisinin, öyle dedi. Şimdi size burada gelin mevlüdünde kullandığı yazmalar. Mesela bunlar gelin mevlüdünde kullanılır. Bunlar kayınvalidem gene görümcemin çeyizi için yaptırmış. Şöyle pullu var. Şöyle beyaz var. Ama siz bu kadar yaptırmayın. Gerçekten üç tane olsa yeterli. Mesela siyah, beyaz, krem tonunda olsa yeter. Kayınvalidem şöyle bir tane işlemeli yaptırmış siyah. Bunlar düz. Bunlar mevlütte arkadaşlar takılıyor. Yani daha güzel olur. Günlükte de kullanabilirsiniz ama daha çok böyle me- gelin mevlütlerinde mesela düz takılır, beyaz takılır. Ama kayınvalidem hem siyah hem beyaz yaptırmış bu şekilde. Mesela bunda kaç tane var size sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var arkadaşlar. Şu en altta da var. Şöyle işlemeli de var. altı tane ama gerçekten gerek yok. Şöyle söyleyeyim. Mesela benim var çeyizimde mesela iki tane. Kullandım mı iki kere kullanmışımdır. Çok çok yani. Bir gelin mevlüdümde kullanmışımdır. Bir de kızlarımın doğumunda kullanmışımdır. Yani fazla kullanılmıyor. Ama tercih sizin. Kesinlikle bu kadar yapmak zorunda değilsiniz. Mesela burada bu kadar yazma var. Size birazdan kaç tane olduğunu açıklayacağım. Ama inanın çok fazla, hiç gerek yok yani bu kadarına. Kapalı dahi olsanız kullanmazsınız yani. Kayınvalidem fark etmeden bu kadar almış. Ben görümcemin çeyiz sandığını boşalttım. Oradan sizlere göstermek istiyorum. Mesela burada pullular var arkadaşlar. Şöyle pullu modellerini size tek tek göstereyim. Şöyle netleştireyim biraz. Heh. Mesela şu şekilde var. Bunu bir yerden söyledi kayınvalidem. Hediye gelmiş. Şu şekilde pullular var. Rengarenk. Mesela bu tarafta var. İğne oyaları var. Mesela şunlar. Ben daha çok açık renkleri seviyorum arkadaşlar. Kesinlikle böyle. Mesela şu tonlar açık renk olacak ya. Beyaz üzerine zemini beyaz olacak. Ben o şekilde seviyorum.
Şu şekilde maviler var, pembeler var. Rengarenk. Mesela şurada var. Kayınvalidem şu boncuklu olanları çok eskiden dedi. Bizim zamanımızda dedi bu boncuklular vardı dedi. Annelerimiz falan hep takardı dedi. Yani yaklaşık bir otuz yıllık var sanırım bu boncuklu olanlar. Tam tahmin ediyorum. Yani sadece size tahmini söylüyorum. Kaç yıl olduğunu tam ben de bilmiyorum. Ama inanın bu kadar yazmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Kullanmazsınız yani. Kullanmayacağınız şeyde bu kadar yapmanıza gerek yok. Yani kayınvalidem zamanında yapmış. Keşke de diyor kızım bu kadar zamanda yapmasaydım diyor. Ama kendi bile farkında değil. Bir de şöyle boncuklular var arkadaşlar. Mesela tek şu boncuklu modelinden sayalım sizinle beraber kaç tane yapmış. bir, şöyle şu bordo iki, bu üç, şu beyazı dört, şu da farklı bir model. Sadece şu düz mod, boncuklu olan dört model yapmış. Bence gerek var mı? Gerek yok. İki tane çok çok beğendiğiniz renklerden olsa yeterli. Ama görümcem güle güle kullansın. Bir kere olmuş. Yapmış. Kullanırsa ne mutlu. Hediye de götürmeye çok güzel olur. En azından kullanışlı olur. Mesela şöyle yazmalar var. Bu tarafta renkler. Mesela benim favorim mesela şöyle beyaz tonunda olacak. Yani beyaz zemin üstesi renkli. Gerçekten renkleri farklı farklı. Şu modeller hep iğne oyası sanırım. Ben yazma asla yapamıyorum. Yani yaptığım tek model şu. Şu gördüğünüz yaptığım yazmada tek model bu. Yapamıyorum. Elim gitmiyor yani. O kadar dantel işliyorum ama yazmaya gelince yapamıyorum. Şu arkada var şöyle şu grup. Onun arkasında bir liste var. Şöyle deste. Evet. Şöyle. Şimdi size şunu gösterdim. Bunun arkasındakileri göstereyim. İnanın çoğu zaten eski model. Eskiden kalma modeller. Yani görümcem şöyle söyleyeyim. Kayınvalidem hemen hemen çok erken başlamış yani. Ee, kızım diyor elimi gözüme geçtiğinde zaman da alıyordum diyor. Mesela burada iğne oyalarını görüyorsunuz. Bunlar sanırım iğne oyaları galiba. Evet. Şöyle. Rengarenk. Ne renk isterseniz var. Evet. Şöyle uzaktan da tekrar göstereyim. Evet. Şöyle. Mevlüt yazmaları da var. Yani siz bu kadar kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Şimdi size sayısını açıklıyorum. Tahmininiz kaçtır sen, sizce? Yani burada yazmalar kaç tane? Eğer yorumlarda buralara kadar gelirseniz şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. yüz altmış tane. yüz altmış tane yazma var. Tabii bir e, çekmediğim de var. Masaya sığanı, sığar kadar koydum. Yani sığ, masaya sığdıracağım kadar koydum. Sığmadığı bir grup daha var. Onları çekmiyorum şu an size. Toplamda yüz altmış tane. Yani e, çok çok fazla. Siz kesinlikle bu kadar yapmayın. Çok fazla, yani yirmi otuz tane yapsanız bile yeterli olacaktır. Çeyiz sandığına. Şimdilerde çünkü eski modası hemen geçiyor bu tarz şeylerin.
O yüzden sizlere böyle göstermek isterim. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Olumlu olumsuz yorumlarınızı lütfen bekliyorum. Beğenip like atarsanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere.